Ayşe. Listeyi aldık mı personel müdürlüğünden?
Az önce sordum. Ee, müdür bey direkt toplantıya getirecekmiş.
Tamam. Yalnız ne olur dikkatli olalım ha. Hiçbir şey unutulmasın. Zaten herkesin morali çok bozuk.
Kaç kişi çıkacakmış peki işten?
Ha beş ha yirmi beş ne fark eder ki? Bir kişinin üzüntüsü hepimizin üzüntüsü.
Orası öyle. Cemil Bey,
Evet.
ben...
Evet Ayşe.
Ben sizden bir şey rica etmek istiyorum. Tabii münasebetsizlik saymazsanız.
Olur mu öyle şey? Ne münasebetsizliği? Elimden gelirse elbette.
Meryem. Meryem Ömer'i çok özlemiş. Sabah da ağlayıp durdu. Acaba Levent Bey ya da bir başkası Ömer'i götürebilir mi yanına? Bu adresi. Tabii eğer Levent Bey'e verirseniz.
Merak etme. Elimden geleni yapacağım ama yine de ümitlenmeyin siz. Özellikle de Meryem.
Belli olmaz, belki iyi tarafına denk gelir. Hem Levent Bey de Ömer'in üzülmesini istemez ki.
Orası öyle de. Neyse tamam, ben üzerime düşeni yapacağım. Bu arada artık yüzüğü takmana gerek yok. Annem zaten gitti. Ama yine de tetikte olmamızda fayda var. Her an geri gelebilir biliyorsun.
Anladım.
Efendim Ayşe?
Meryem? Az önce Cemil Bey'le konuştum. Levent Bey'le konuşup Ömer için izin alacak.
Ayşe çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Levent Bey kabul eder mi sence?
Niye kabul etmesin ki? Kardeşini göreceksin sonuçta.
Yine de ne bileyim.
Ben yazdım verdim adresi Cemil Bey'e. Levent Bey'e verecek, rica edecek. Hem yüzünü de görmek zorunda değilsin. Muhatap olmana da gerek yok. Belki adresi Ulviye Hanım'a verir, o getirir Ömer'i.
Meryem, orada mısın?
Buradayım canım. Levent Bey getirmez diyorsun yani.
Ay getirmesin zaten. Yani adamla bir araya geldiğinizde facia çıkıyor biliyorsun. Alo Meryem?
Efendim canım.
Tamam o zaman ben kapatıyorum. Çok işim var, görüşürüz canım.
Tamam canım, görüşürüz. Hani Ayşe? Hani izin verecekti Levent Bey? Alo?
Oldu mu şimdi? Santral memurusun, işçi misin anlamadım ki.
Affedersiniz.
Hiç kusura bakma, affetmem. Bunu da mesai bitince alırsın. Hadi işine bak.
Ama bir dakika. Ya Ayşe ararsa şimdi? Ya Ömer'le ilgili haber verirse?